Nükleer silahların olmadığı bir dünya. Birleşmiş Milletler iki bin on yılından beri bu amaca dönük çalışmalarını hızlandırdı. Her yıl yirmi dokuz Ağustos'ta nükleer silah denemelerine karşı etkinlikler düzenleniyor. Bu fikrin altında Kazakistan bulunuyor. Bu yıl da yine bu soruna karşı başkent Astana'da bir uluslararası konferans düzenlendi. Kazakistan sınırlarındaki Semipalatinsk nükleer deneme üssünün kapatılmasından bugüne tam yirmi beş yıl geride kalmıştı. Dünyanın nükleer silahlardan arındırılması amaçlı konferansta siyasetçiler, nükleer enerji ve silah uzmanlarıyla sivil toplum kuruluşları bir araya geldi.
Пессимизм заключается в том, что ядерная война будет, и все будет уничтожено, апокалипсис.
Eğer bir nükleer savaş çıkacak olursa bu bir kıyamet olup her şey yıkılabilir.
Я думаю, никто на земле не согласен с этим.
Zannediyorum dünyada hiç kimse bunun aksini iddia edemez.
Поэтому мы оптимисты.
Bizler iyimseriz diyebilirim.
Оптимисты, потому что люди хотят жить, растить детей и внуков, и не хотят ядерной войны, а просто хотят сделать.
İnsanlar yaşamak, çocuklarını, torunlarını yetiştirmek istiyor. Bir nükleer savaş istemiyorlar.
Поэтому такие вот конференции, наши инициативы все направлены на то, чтобы довести до каждого человека планеты опасность.
Bu sebeptendir ki böylesi konferans ve girişimler bu tehlikeye karşı herkesi bilinçlendirmeyi amaçlıyor.
bin dokuz yüz kırk dokuz bin dokuz yüz doksan bir yılları arasında Kazakistan'ın Semipalatinsk şehri yakınlarında tam dört yüz elli altı nükleer silah denemesi yapılmıştı. O yıl yeni devlet başkanı Nursultan Nazarbayev bu sahanın kapatılmasını emretti. Bölgedeki radyoaktif yoğunluktan yaklaşık bir milyon kişinin sağlığının olumsuz etkilendiği düşünülüyor. Yeni zararların oluşmasını önlemek amacıyla Birleşmiş Milletler küresel çapta duyarlılık oluşturmaya çalışıyor.
It is a challenge in today's world, uh, today's fragmented world, where many of the nuclear holding states um, are very consider that it's a very important part of their uh, defense posture and their defense uh, plans, and, uh, and, and they do not want to, um, to talk about nuclear disarmament at this stage in history.
Zorluk şu ki dünyamızda bölünmüşlük var. Çok sayıda devlette nükleer silahlarını ülkesinin savunması için çok önemli bir koz olarak görüyor. Bu silahların kaldırılmasını tartışmak bile istemiyorlar. Bizim onlardan bunu yapmalarını ısrarla istememiz gerekiyor ve biz de bunu yapıyoruz.
But I think we all have a responsibility to push, and, uh, and we do.
En büyük tehditlerden biri de nükleer terör. Uzmanlara göre hali hazırda alınan önlemleri kesinlikle güçlendirmek gerekiyor.
Sans doute, ce risque ne, ne conduira pas à une véritable explosion nucléaire, mais conduira sans doute à des incidents nucléaires, à des accidents nucléaires, et donc il y a un très grand danger.
Şüphesiz bu risk bizi büyük bir nükleer patlamaya götürmez. Ama bazı olaylara ya da nükleer kazalara sebep olabilir ve bu da zaten çok tehlikeli.
C'est la raison pour laquelle le fait que cette conférence soit organisée à Astana, qui a pour but justement de promouvoir non seulement le désarmement mondial, mais dans un premier temps des mesures qui permettent d'éradiquer les risques accidentels euh, euh, et les Risque de terrorisme.
Bu sebeple Astana'da organize edilen bu toplantı yalnızca nükleer silahsızlanmayı hedeflemiyor. Aynı zamanda terör ya da kaza riskini de ortadan kaldıracak önlemler getirmeyi amaçlıyor.
Konferansın sonunda kabul edilen anlaşmada devletler özellikle Avrupa, Orta Doğu ve Kuzeydoğu Asya'nın nükleer silahlardan arındırılmasına davet ediliyor. Ayrıca atom projesinin önemi de vurgulanıyor. iki bin on iki yılında Kazakistan tarafından başlatılan projeyle halk ve siyasetçiler nükleer tehlikeye karşı uyarılıyor ve nükleer denemelerin tümüyle durdurulması çağrısı yapılıyor.
Thousands in Kazakhstan remain discarded from decades of nuclear tests.
Binlerce Kazak yıllar boyunca yapılan nükleer denemelerin fiziki sonuçlarıyla da karşı karşıya.
Countless number of stories behind deformed bodies and faces.
Sakat doğumların sayısı da çok fazla. Bu kurbanlardan biri olan Karipbek Kuyukov tepkisini gayrete dönüştürmüş ve kendisini nükleer silahlanmaya karşı mücadeleye adamış durumda.
One of those stories turned into an inspiration to prove that a world free from nuclear weapons is possible.
Karipbek Kuyukov sanatçı ve atom projesinin de iyi niyet elçisi. Kuyukov kırk sekiz yıl önce anne ve babasının radyoaktif ışınlara yoğun bir şekilde maruz kalması sonucu Semipalatinsk yakınlarında kolsuz olarak dünyaya geldi. O yakın zamanda nükleer silahların tüm dünyada ortadan kalkacağına inandığını söylüyor.
По жизни я всегда верю. Я верю в то, чем я занимаюсь.
Başarılı olacağımıza inanıyorum. Eğer inanıyorsanız başarının yarısına ulaşmışsınız demektir.
Верить – это уже наполовину победить. Я хотел бы крикнуть на весь мир, потому что мой голос уже вырывается из моей груди.
Dünyaya bir çığlıkla seslenmek istiyorum. Uyanın. Başka söze gerek yok.
Я хотел крикнуть людям: опомнитесь, остановитесь.
Teröristler bu silahlara dokunmamalı. Hep beraber mücadele etmeliyiz.
Терроризм не, не имеет права и иметь оружие.
Tüm ülkeler silahlardan arındırma yönünde tavır koymalı.
И они не должны иметь его. Давайте вместе идти к цели.
Ben buna inanıyorum.
Мы голосуем за полное разоружение ядерного оружия.
yirmi beş yıl önce dünyanın dördüncü büyük nükleer cephaneliğini devralan Kazak yetkililer nükleer silah karşıtı mücadeleyi tüm dünyada güçlendirme çağrısı yapıyor.